Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. 13 Eylül Cuma bim aktüel ürünleriyle karşınızdayız. İnanılmaz indirimli ürünler var. Mutfak gereçleri olsun, erkek kişisel bakıma ürünleri olsun, her şey var arkadaşlar. Gelin şimdi hızlıca o ürünlere bir göz atalım. Buffalo elektrikli bisiklet 49.975 lira. Kalın tekerlekli katlanabilir elektrikli bisiklet 22.975 lira. Polo Smart kablosuz ses hoparlörü silindir ışıklı 265 lira. Polo Smart'tan kablosuz kulaklık 399 lira, renk seçenekleri de var. Polo Smart'tan akıllı saat 299 lira, yine renk seçenekleri var. Yine Polo Smart'tan akıllı bileklik 229 lira, renk seçenekleri var, 2 yıl garantili. Polo Smart kablosuz klavye mouse set 399 lira, 2 yıl garantili. Polo Smart kablosuz sessiz mouse 179 lira. Polo Smart Type-C çoklayıcı 319 lira. Polisan Aqua tavan boyası geliyor 399 liraya. Yine Polisan'dan Aqua iç cephe beyaz plastik boya 349 lira. House Pratik LCD yazı tahtası 299 lira. 20.000 miliamperlik Powerbank P220 650 lira. TLC'den 50 inç, 58 inç 4K Ultra HD TV 18.975 lira. Yine TLC'den 55 inç televizyon 17.975 lira. Kumtel Turbo siyah cam ankastre set 7290 lira. Philips Airfryer 4975 lira. XX large arkadaşlar Philips'ten. Fakir mikrodalga fırın 2450 lira. Arnica elektrikli süpürge 3290 lira, 750 watt gücünde. Şarjlı süpürge 4490 lira Heyfer'den. Fakir'den çay makinesi 1.7 litre 1090 lira, 1800 watt gücünde. Erkek bakım ürünü arkadaşlar 15'i bir arada çantalı erkek bakım seti 995 lira. Yine Fakir'den saç sakal kesme makinesi 429 lira.
Sport Tumbler termos 502 milim 699 lira. Bu da aynı arkadaşlar. Termos 799 lira 946 milim. Karnıyarık tenceresi geliyor 26 santim 899 lira. Simplic tava 32 santim 599 lira Tefal'den. Çelik mutfak gereçleri 79 liraya geliyor arkadaşlar. Metal saplı sunum kesme tahtası çeşitleri 119 lira. Çok amaçlı mutfak makası 99 lira paslanmaz çelikten. Desenli kahve bardağı 500 milim 12 lira 50 kuruş. Hobby Life'dan. Tablet mop temizlik seti 13 litrelik 169 lira. Ortadan açılır kapaklı çöp kovası 5 litre 34 lira 50 kuruş, 21 santim yüksekliği var. Röfyeli porselen yemek takımı 849 lira 18 parça. Büyük derin çelik tencere 595 lira 30 santim 12 litrelik. Cam kahve fincan seti 110 cc 169 lira 12 parça. Helen meşrubat bardağı 325 cc 79 lira üçlü. Gala ayaklı çay bardağı 125 cc 139 lira dörtlü. Bistro şeffaf kapaklı sürahi 1800 cc 129 lira. İnovasyon oval tabak 17 santim 69 lira ikili. Frigo bölmeli tereyağlık 480 cc 89 lira. İkonik kase 17 santim 830 cc 39 lira 50 kuruş. Paşabahçe borcam sufle kabı çeşitleri 270 cc 32 lira 50 kuruş. 4 bölmeli dolap düzenleyici 30 x 72 santim 85 lira. 4 bölmeli çekmece içi düzenleyici 89 lira. Çift gözlü çekmece düzenleyici 31 x 30 x 22 santim 99 lira. Kavanoz 660 cc 12 lira. Yine kavanoz küçük boyu 475 cc 11 lira. Büyük boy kavanoz 13 lira. 1 kiloluk cam sıvı sabunluk 79 lira.
Cam pipetli bardak 450 cc 129 lira. Sütlük 14 santim 149 lira. Fonksiyonel askı çeşitleri 29 lira 50 kuruş. Tek fiyat ürünler geliyor arkadaşlar, 17 lira 50 kuruş. Bölmeli poşet çay kutusu 49 lira. Kare badya 9,5 litrelik 39 lira 50 kuruş. İkili peynir bıçağı 99 lira. Manuel rondo 500 milim 549 lira. Servis seti 199 lira. Sahan 22 santim 529 lira. Yüz havlusu 69 lira. Masa örtüsü 49 lira 50 kuruş. Waffle kurulama bezi 29 lira 50 kuruş. Tekli karma bebek body 52 lira 50 kuruş. %100 pamuk. Valiz organizer set 79 lira altılı. Koltuk örtüsü 129 lira. Koltuk şalı 79 lira. Pantolon 129 lira. Penye şal 75 lira. Namaz elbisesi 199 lira. Bluetooth mouse 149 lira. HDMI kablo 3 metrelik 99 lira. Arkadaşlar, sizler için en indirimli, en kampanyalı ürünlerden bahsettim. Bir sonraki videomda kampanyalı ürünlerden yararlanabilmek için kanalıma abone olun. Sizler için en kampanyalı ürünleri derliyorum. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşürüz.